Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda onlarca M L B B hesabına girip M L B B X Naruto etkinliğinin Part bir Premium tedariğindeki görevleri tamamlayıp yüzlerce çekiliş yapacağım. Bakalım bu çekilişlerden kostüm elde edebilecek miyiz? İlk olarak Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın hesabından başlayacağım. Şöyle bir on x'i basalım. Elmas harcama görevimizi yapalım. Oy, çok güzel. Premium tedariğe geldik. Hepsini al diyoruz. Toplamda yirmi dokuz biletimiz var. Şuradan da takas yapıp biletler alacağız. Şöyle üç bilet daha buradan aldık. otuz iki x çekiliş yapacağız canlar. Animasyon atlamadan yapacağım bunları. Belki atarlar. Oğlum ver lan. Ver lan. bin iki yüz altmış bir puanımız oldu. Etkinliğin mağazasına gelelim. Ana karakterimiz olan Naruto'nun kostümünü şöyle hızlıca bir alalım. Batuhan kardeşime Naruto Uzumaki kostümü hayırlı olsun. Diğer hesaplarda direkt çıkartmaya çalışacağız. Haydi. Abonem, has takipçim Ahmet Arif'in hesabındayız. Kendisi bayağı birikim yapmış. Naruto kostümlerini istiyor. Şöyle bir başlayalım. Bütün elması buraya yığacağız. İnşallah çıkar. O kadar çok istiyorum ki ona kostüm gelmesini anlatamam. İki kostüm istiyor. Naruto ve Sasuke. Fazladan bir tane çıkarsa çok iyi olur. Bu arada sağlam puan aldık. Birazcık da şöyle bir animasyonu atlayalım. Atlamayalım. Hadi oğlum, atman yok mu lan? Benim bir totemim vardı, onu yapacağım burada. Şöyle bir bas. Tamamdır. Bir bas, tamam. Ver. Of. Emojilere denk geldi. Bir daha deneyeceğim. Hadi lan. Şimdi ver. Yine emojiye denk geldi. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört. Hadi oğlum. Aga be. Devam ediyoruz. Ahmet Arif'e güzel bir kostüm çıksın be abi. Hadi lan. Hadi Mobile Legends. Yap şeklini be kral. Bunu aldık. Bir on daha basıyorum. Hadi oğlum, yaparsın. Hadi Mobile Legends. sekiz biletimiz kaldı. Onları almıştık. Bunları tek tek basacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra animasyon atlamadan on. Oğlum lan, oğlum lan. Hadi lan.
Yap oğlum şu güzelliğini ya. Hadi Mobile Legends, hadi oğlum be. At lan şu kostümü. Yaparsın sen ya. Hadi oğlum lan, verirsin lan sen. Hadi Mobile Legends. At oğlum. Acaba ha bunlara saklamış. Tamam tamam. Bunlara saklamış olayı. Şimdi anladım arkadaşlar. Şu an alacağız Naruto kostümünü. Çok güzel. Çok güzel. Bastım on x'i. Adamsın be Mobile Legends. <laughs> Bir bilet daha var. Bunu da basalım. Kaç puan oldu? Hiç dikkat etmedim puana. üç bin yetmiş dokuz puan oldu. Ahmet Ahmet Arif bizden Naruto'yu istemişti. Şöyle bir Naruto kostümünü alalım. Abi çok güzel kostümler ya. Naruto kostümü hayırlı olsun Ahmet kardeşime. Bir de Sasuke'yi istemişti. Sasuke'yi de alalım şöyle.
見せてやるよ。
Sasuke'si de hayırlı uğurlu olsun.
写 輪眼の本当の 力をな。
Kendisi artık etkinliklerden faydalanarak, indirimli çekilişlerden faydalanarak çok rahat bir şekilde Naruto serisini tamamlayacaktır. Buradan Ahmet Arif kardeşime, az takipçime teşekkür ediyorum. Abonem az takipçim Fakir'in hesabındayız. Direkt çekilişlere başlayacağız. Emoji. Hadi oğlum. Şurada da bir biletimiz var. Bunu da alalım. Tek atmamız yok mu kostüme? Aga be. TikTok'tan tanıştığım takipçim, abonem Radovic. Rıdvan'ın hesabındayız. Bakalım onda neler yapacağız. on x harcama görevini direkt burada yapıyoruz. Bugün kostüm çıkacak hissediyorum arkadaşlar. Kostüm çıkacak bugün. Şöyle animasyon atlayarak bir tane yaptım. Atlamadan bir tane yaptım. Sonra bir daha atlayarak yapacağız. Bakalım ne olacak abi, belli olmaz. Şuradan veriyorum bilet. Tamam, bir bilet daha aldık. Bir, bir on x daha yapıyoruz atlayarak. Hadi oğlum. Aga be. Şundan ver bari. Abonem az takipçim Ercan kardeşimin hesabındayım. Atlan oğlum. otuz bilet. Hadi oğlum ya. Oy ananı avradını. Bu ne lan? Bu ne abi? dört emoji bir tane efekt aldık. Güzel. Bir on daha basıyorum. Animasyonu atlayacağım canlar. Hissediyorum. Geliyor. Bak bak bak. Ha burada ne var? Ha şurada da bir bilet varmış. Tamam. Hadi oğlum. Bak hissediyorum. O kostüm buraya geliyor. Geliyor mu?
Ha şu bir x'te verecek. Tamam tamam. Pardon. Evet. Ha indirimden mi vereceksin? Tamam. Ananı. Discord moderatörüm Şilan. Viltros'un hesabındayız. Biletleri topladı. on x'te başlıyorum. Haydi bakalım. Hadi oğlum ya. Ne vereceksin abime? Emoji verdin. En son çevirmeleri animasyonu atlayarak ya da dur bakayım. Dur bakayım. Animasyonu atlamadan direkt basacağım abi. Hatta şuradan bir tane bilet de alalım. Biraz daha düşsün maliyet. Bas oğlum. Aga be. Çok değerli arkadaşım, abonem, has takipçim Feride'nin hesabındayız. Elmas harcama görevini yapacağız. Hadi oğlum. At lan bir kostüm. Geliyor mu? Abi ya. yirmi dokuz bilet var. Bir tane atarsın diye düşünüyorum oyun. Bir tane atarsın diye düşünüyorsun. Hadi oğlum. Ver işte. Naz yapma be oyun. Naz yapma be kardeşim. At şu Naruto'yu ya. Abonem az takipçim Moira'nın hesabındayız. Elmas harcama görevini burada yapacağız ama tek tek çevirerek yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Belli olmaz abi. Tekli de atar mı atar. Tamam. Animasyonu atlamadan bir tane çevireceğim. Sonra atlayacağım. Sonra atlamadan bir daha yapacağım. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bir tane bastım, tamam mı? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son onluyu da animasyonu atlayarak şöyle basacağım. Totem deniyoruz abi. Ya geldi. Bundan mı verecek acaba ya? Olabilir abi. Belli olmaz. Abonem az takipçim Loveless'in hesabındayız. Biletleri toplamış, beni yormamış kardeşim. Şöyle bir çevirelim bakalım ne gelecek. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi ver lan, ver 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 ver. İstiyoruz o kostümü. Hadi la. Hadi la, bir on daha basacağım. Bir on daha basacağım lan. Bir Naruto kostümü çok görüyorsun bize Mobile Legends'e. Hadi oğlum ya. Abonem az takipçim kardeşim Alican'ın hesabındayız. Burada elmas harcama görevini yapacağız da bu ne yaptı la? Oğlum biletleri niye topladın Alican? Alican beni çıldırtıyorsun. İnşallah kostüm gelir. Hadi oğlum. Hadi lan. Elmas harcama görevinde şöyle yapalım abi.
Şunları da topla. Bir tane de animasyon atlayarak basayım. Şuradan geleni de alıp bassam ne olur ki? Atar mısın lan? Deney altmış bir hesabından Naruto'nun part birini yapacağız arkadaşlar. Animasyonu atladık. iki yüz elli elmas harcamamız gerekiyor burada. Hadi bakalım. Bir tane animasyon atlamadan basayım. Tamam. Animasyon atlayarak bir tane basalım. Hadi oğlum. Şurayı da bir alalım bakalım. Buradan belki gelir abi. Üç, bayağı sağlam puan. dört yüz kırk dört puan kastık. Kendi ana hesabımdayım. Şöyle bir on x'te elmasımızı harcayalım bakalım ne olacak. Bir kostüm vermedi bana zaten bu. Beni çıldırttı etkinlik arkadaşlar. Vermiyor abi. Uyuz etkinlik. Animasyonu atla. Şöyle bas hızlı hızlı. Bas. Bas. Şunu da bas. Buradan suyu alacağım arkadaşlar. Suyu alalım. Geri kalanını yine indirimli bir şekilde almaya devam edeceğim. Hayırlı uğurlu olsun hanemize diyelim. Loading hesabımdayım. Bu da farklı bir hesabım. Burada da şöyle elmas harcama görevini yapalım. Anana avradın. dört tane emoji ne abi ya. Oyun bizde kafa yapıyor ya. Şuradan da alalım iki tane. Şuradan da alalım bilet. Ama verecek bu sefer, hissediyorum arkadaşlar. Hadi oğlum. dört yüz doksan sekiz puan. Abi indirimden de belki bir şeyler alırız. Abonem az takipçim Beri'nin, Deniz'in hesabındayız. Şöyle bir elmas harcama görevini burada yapalım arkadaşlar. Burada bir kostüm çıkartmaya çalışacağız. Bayağı çevireceğiz yani. İnşallah erkenden verir abi. Şuradan bir tane alıyorum. yirmi dokuz tane pardon. Şuradan bir tane alıyorum. Takasla. Ondan sonracığıma etkinliğe gömüyoruz abi. Hadi oğlum bak. Bak at bir kostüm baba. Önden at bak. Önden at bir kostüm. Tamam mı? Burada bir kostüm alacağız. Naruto'nun kostümünü istiyor arkadaşlar ama ben ona bir tane çıkartmak isterim ya elmaslarla. Hadi oğlum. Yapman yok mu be? Hadi be Naruto. Gelirsin evladım. Totem mi istiyorsun? Tamam yaparız baba. Kralını yaparız totemin. Şöyle bir.
Şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz, şöyle on. Ondan sonra bir onlu basıyorsun. Bir onlu daha basıyorsun. Sonra tamam deyip animasyonu atlıyorsun. Kostümümüz hayırlı uğurlu olsun baba. Bakalım hangisini verecek Mobile Legends. <laughs> Devam ediyoruz. Hadi oğlum at bir kostüm ya. Kaç puanımız oldu? bin yüz otuz puan. Aa, şuradan da alıyoruz lan. Tamam, bir tane buradan aldık. Hadi oğlum. At lan oğlum, olmazsa ben tamamlayacağım, alacağım onun Naruto kostümünü. Hadi lan. Hadi la. Animasyonu atla. Ben denize alacağım kostümü. Bir dakika. iki yüz elli elmas takviyesini yaptım. Hadi oğlum. on iki puan. on iki puan. sekiz puan. Tamam, bin iki yüz yaptık. Naruto kostümü Deniz kardeşime hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım diğer hesaplarda ne olacak. Farklı bir hesaptayım. Bu hesapta şöyle bir elmas harcama görevini yapalım abi. Abonem az takipçim İlayda'nın hesabındayım. Şöyle etkinliğe gelelim. yirmi dokuz hakkımız var. Bakalım ne çıkacak. Yordu artık ya. Kostüm bir şey vermiyor. Emoji yağmuruna tuttu bizi oyun ya. Etkinliklerin şanslı hesabı O B Gaming hesabındayım. Şöyle elmasımızı bir harcayalım. Abi şöyle yapacağım bak. Bir. Sinem'in hesabındayız. Sinem'de bakalım neler yapacak. Şöyle bir elmas harcayalım. on x'lerle devam ediyorum. Bir kostüm vermedin bize Mobile Legends. Alacağın olsun senin be. Bir kostümü çok gördüm bize. Bir kostümü.
Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın farklı bir hesabındayım arkadaşlar. Burada da on x'e şöyle bir başlayacağım. Çevirmelere devam ediyorum. Hadi oğlum at bir kostüm lan. Emoji şu efekti verdi, güzel. Aynısından <laughs> verdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Geliyor mu o kostüm? Abi çok güzel efekt attın ama kostüm lazım bize ya. Farklı bir hesabımdayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Elmas harcama görevini şöyle bir yapalım. Artık şu Naruto kostümü müdür nedir versin. İstiyoruz yani vermesini. üç emoji birden verdin. yirmi sekiz bilet. Şuradan da alalım bir bilet. yirmi dokuz bilet olsun. Ver yeter ki o kostümü ver be kardeşim. Aga bir on daha basacağız. Hadi oğlum. Ne naz yaptın be kardeşim. Şuradan da alalım bir tane. Bu videoyu izleyenler için çeviriyorum. Lütfen. Hadi bak izleyicilerim için. Aga be. üç yüz doksan puan. TikTok moderatörüm Sema'nın hesabındayım. Bakalım Sema'da şansımız nasıl olacak. Hadi oyun. Artık yani son evrelere geldik. Ver şu kostümü be kardeşim. Ne uğraştırdın bizi ya. İndirimi de basıyorum anasını satayım. Ver. Animasyonu atlayarak yapacağım. Verirsen verirsin, vermezsen keyfin bilir. bin x'ten fazla çekiliş yaptık. M L B X Naruto kostümü çıkartamadık. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bomba videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.